Bağışıklık sistemi, vücudumuzun hastalıklara karşı doğal savunma mekanizmasıdır ve sağlığımız için hayati bir öneme sahiptir. Vücudu virüsler, bakteriler, mantarlar ve diğer zararlı organizmalara karşı koruyarak enfeksiyonlarla mücadele eder. Ayrıca hücre hasarını onarır ve kanser gibi hastalıkların erken tespit edilip yok edilmesine yardımcı olur. Bağışıklık sistemi sadece savunma yapmakla kalmaz, aynı zamanda vücudu zararsız maddelere karşı aşırı reaksiyon vermekten de korur. Bu denge bozulduğunda alerjiler, otoimmün hastalıklar ve iltihaplanma gibi sorunlar ortaya çıkabilir. Güçlü bir bağışıklık sistemi sayesinde vücut daha hızlı iyileşir, kronik hastalık riskleri azalır ve genel sağlık korunur. Bağışıklığı güçlü tutmak için dengeli beslenmek, yeterince uyumak, stresten uzak durmak ve düzenli egzersiz yapmak gereklidir. Aynı zamanda bağırsak sağlığı, bağışıklığın güçlü olmasında önemli bir rol oynar. Çünkü bağışıklık hücrelerinin büyük bir kısmı bağırsaklarda bulunur. Sağlıklı bir bağışıklık sistemi hem günlük hayatta enerjik ve sağlıklı kalmamızı sağlar hem de uzun vadede yaşam kalitesini artırır.